Sayın izleyiciler, DenizBank Genel Müdürü Sayın Hakan Ateş'le sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi bakın, tekrar Denizbank'a döneceğim ama yine benim takıldığım şeyler var. Ekoller. Mesela eski bankacılardan çoğunu çok yakından tanıdım. Rahmetli Ahmet Dallı, sevgili Cahit Kocaömer, rahmetli Oğuz Karahan. Şimdi bu tür böyle bir kuşaktı bunlar.
Evet.
Bunlarla konuştuğunuz zaman işte şu işi ben finanse ettim. Şu sanayi yatırımı ben fonladım. Yani bankacılığın bir iş yaratmak olduğunu benimsemişlerdi ve bunu misyon olarak şey derlerdi.
Çok doğru.
Sonra 24 Ocak kararları sonrasında, yani artık enflasyondan para kazanmak söz konusu olmadığı, gerçek sermayenin gerçek yatırıma dönüştüğü dönemlerde bir bankacı kuşağı türedi. Onlar da yani kredi açtıkları, plase ettikleri, parayı plase ettikleri insan kazandığı zaman acaba biz nerede kaybettik diye endişeleniyorlardı. Ben bunlara da rastladım. Yani eski kuşakla yenisi arasındaki farkı da gördüm. Şimdi sizin temsil ettiğiniz ve içinde bulunduğumuz üçüncü dönem, özellikle bu Türkiye'de bir takım bankaların tasfiye edilmesi ertesinde yeniden galiba o eski bankacılığa dönüş.
Çok doğru. Çok
Sizin tarıma verdiğiniz kredilerin çapını biliyorum. Ayrıca Türkiye'de futbolu en fazla finanse eden sizsiniz.
doğru.
Herhalde, değil mi?
Şu anda tek diyebilirim yani bütün kulüpler, birincilik takımlarımız.
Tek. Kulüplerini finanse eden sizsiniz. Denizciliğe kredi veriyorsunuz.
Doğru.
Ayrıca kişisel girişimlere kredi veriyorsunuz.
Doğru.
Yani tekrar siz şu müşterime şu işi ben kazandırdım, onun işini ben fonladım diyecek konumdasınız, değil mi?
Evet. Vallahi kaynakların akılcı dağılımına aracılık eden yani organize kurumlar bankacılık. Ve bu çerçevede de bizim misyonumuz budur. Tam tarif ettiğiniz gibi. Yani bu ülke bir geçiş ekonomisi ve kalkınmış ülkeler düzeyine gelmek, onu aşmak gibi bir misyon var önümüzde. Biz bankacı olarak baktığımızda çok tabiatıyla bunlara mutlaka bir omuz vermemiz gerekiyor. Yani en iyi nereden kazanırım kadar ne kadar iş yaratabilirim, ne kadar sektörlere destek olabilirim. Bakın bugün demografisine baktığımızda %50'den fazlası 29 yaş ve altında bir nüfusumuz var. Eğitim, sağlık. Üçte biri tarımda yaşayan, iş gücümüzün %25'ini oluşturan tarım var. KOBİ'lerimiz şirket adedimizin %99'u. Coğrafi durumumuz nedeniyle turizm, gemicilik. Geçiş ekonomisi olmamız nedeniyle altyapı, enerji. Şimdi bunlar olmazsa zaten bizim geleceğimiz yok üstad. Dolayısıyla biz bunu eğer gerekli finansmanı getirebilirsek ve buradan atlarsak Arkasından derecelendirmemiz de iyileşecek, yatırım derecesi olacak. Biz daha ucuz fonlara daha uzun vadede sahip olacağız. Yani netice itibariyle iş ve aş yaratmış olacağız. Dolayısıyla her iktidarın tek misyonu olan bir yerde büyüme ve iş yaratma aslında bankacılığı.
Aslında bankacılığında misyoner mi?
Yani bu çok esas.
Peki Türkiye'deki tasarruf hacmi genel olarak ekonomideki bu fonların yaratılmasına yetecek oranda mı?
Maalesef çok eksik. Çünkü malumunuz yani 1920'lerin başında biz 13 milyon ağırlıklı çiftçi vatandaş, köylü vatandaş, Cumhuriyet'in ilk kuruluşu, okur yazar oranı bile az, okul mektep sayısı çok düşük. Şimdi dedem, babam, ben. Benim oğlum hala eli ekmek tutmuyor. Dolayısıyla 3 nesilde yine de gelinen yer azımsanacak bir yer değil. Bizim yine 180-200'e yakın üniversitemiz var. Bir sürü alanlarda gelişme var. Ancak üretim ana faktörleri olarak emeği, sermayeyi ve toprağı ele aldığımızda toprak ve emek bizde ziyadesiyle var. Ama bizde sermaye yok. Yani sermaye birikimi yok. Çünkü bildiğiniz nedenler, tarihi nedenlere dayalı. Sömürgeci bir ulus olmamışız. İşte 36 milyon kilometre kareden gelip 788 bin kilometre kareye sıkışmışız. Bir alaşım oluşturmuşuz ama orada hani unumuz yokmuş. O unumuzu yapmışız önce. Dolayısıyla bunların hepsi zaman alıyor ve Cumhuriyetimiz daha çok genç. Dolayısıyla sermaye birikimimiz olmadığı için bu atılımı yapabilmek ancak ve ancak kendi tasarruflarımızın yanı sıra dış tasarrufları da ülkemize cezbetmekle mümkün. Bankacılığın en önemli misyonlarından biri de o. Yani bugün biz mesela DenizBank olarak EBRD, EIB yani Dünya Avrupa Kalkınma Bankalarının toplam ülkeye verdiği fonların %21'ini getiriyoruz. Bunları çok uzun vadeli yatırımlarda, altyapı ve benzeri yatırımlara, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'ya mesela doğrudan kredilerimiz var EIB ile birlikte yaptığımız. Bunu bütün bankacıların misyon edinmesi gerekir.
Şey var, yazın ben sizin bankanın şube müdürüne ziyaret etmiştim. Ne oluyor, ne bitiyor diye anlayayım diye. Mesela Hollandalılara, Belçikalılara çok büyük konut kredisi verdiğini söyledi bankanın. Doğru mu bu?
Bu da var çünkü bizim burada bir yapı stoğu var ve özellikle işte Bodrum çevresi, bütün güney sahillerimizde yabancıların da buraya bir şey var, teveccühü var. Bugün İspanya'da kriz öncesi 2007'de 850 bin ev konut satılmış ve bu İngiltere, Almanya, Fransa'da satılan toplam bir yıllık konuttan daha fazla. Niye? Güneşini, toprağını, güzel ortamını satıyor. Burada tabii büyük bir sermaye enjeksiyonu oluyor ülkeye. Dolayısıyla %50'sini kendi ödediği, bakiyesini borçlandığı ev kredileri, mortgage türünden bu anlamda çalışmalarımız var. Bir kısmı geliyor, yerleşiyor. Kendi kültürlerinden bir tutan bir şey getiriyor. Paraları bunların bir kısmı emekli, gelen fonlar ülkemize
Yani emekliliğini Türkiye'de geçirmeye başlayan kesimler oluşmaya başladı mı?
bir kesim var. Evet, bizim öyle şubelerimiz var ki Kalkan'da falan güvenlik görevlisi dahi İngilizce konuşuyor.
Allah Allah, enteresan.
Yani yabancı bir ülkede bir şubeye girmiş gibi oluyorsunuz yani sohbetlere kulak misafiri oluyor.
Şimdi birdenbire bu uluslararası alanı açılınca baktım bu Wall Street Journal İzlediğim gazetelerden biri, hep sizin haberleriniz çıkıyor.
Son zamanlarda evet bizi <laughs> ön plana aldılar.
<laughs> Bunun sebebi Denizbank'ın uluslararası piyasada satışta olması mı?
Şimdi bence şöyle bir durum var. Bugün dünyanın en büyük bankalarına bakın. Citibank, HSBC, Western, yani aklınıza gelebilecek Deutsche Bank defter değerlerinin altında trade ediyorlar. Yani sermaye piyasasında bugün itibariyle fiyatları kendi sermayelerine defter öz varlıklarının bile altında. 0.8'i en iyisi, 0.3'üne 0.2'sine kadar gidiyor. Şimdi burada bir banka var ortada. Konuşulan rakamlar, tabii bu SPK sınırlaması olduğu için bu konuda herhangi bir spekülasyon yapmayacağım ama defter değerleriyle alakası olmayan boyutta. Şimdi bugün Sayın Başbakanımız bile değinmiş G20'de bizde bankalar defter değerinin hayli üzerinde ve kendi hissedarlarından daha değerli konumda diye.
Aşırı değer.
Dolayısıyla bu tabii Wall Street Journal gibi bütün dünyanın ekonomi haberlerini bir araya getiren bir ekonomi haber gazetesi için çok önemli diye düşünüyorum.
Aynı durum Finansbank için de oldu galiba, değil mi? Yunanlar aldı Finansbank'ı. Şimdi Finansbank Yunanistan'daki bankadan daha değerli.
Doğrudur. Aynen öyle. Şimdi,
Yani Türkiye'nin başarısı ortada. Peki siz şu anda bir Avrupa Birliği Bankası'nın yönetim kurulu üyesisiniz. Avrupa İcra Komitesi üyesisiniz.
İcra Komitesi, evet.
Avrupa'nın geleceği var mı? Yani Avrupa Birliği bizim hayal ettiğimiz, ah euro kullanıyor Yunanlar bile falan dediğimiz geleceği var mı Avrupa'nın size göre?
Valla bir kere Avrupa'da kanaatimce bir liderlik eksikliğine dayalı olarak maalesef büyük bir erimeden <coughs> söz ediyoruz ve vakitler geçiyor, kaybediliyor. Bu vakitler kayboldukça da ortadaki problem giderek ağırlaşıyor, büyüyor. Şimdi hepimizin malumu bazı ekonomiler Avrupa'da Kuzeyliler kadar, mesela bir Almanlar kadar çalışmadı ve ama işçilik ücretleri onların seviyesine geldi, hatta onları geçti bile.
Yani Yunanistan'daki işçinin ücretiyle Almanya'daki işçinin ücreti aynı ama Yunanistan'daki az çalışıyor.
Fakat ve az üretiyor ve katma değeri düşük mal üretiyor.
Öbürsü.
Buna mukabil Almanya'da hem vergisini harfiyen ödüyor hem de sabahın 7'sinden akşamın 7'sine kadar çalışıyor. Şimdi ortada da bir problem var. Para birliği ilk kuruluşunda bir önemli hata yapıldı. Mali birlik, fiscal consolidation'a gidilmedi. Yani burada da free rider diyebileceğimiz serseri mayınlar. Mesela bir ülke istediği gibi paraları harcadı. İstediği gibi kamu yatırım ve harcaması yaptı. Kimse sormadı ona. Avrupa Birliği'nden gelen fonları, Yunanistan bir örnek.
Örnek Yunanistan.
Güneyde birçok,
İtalya öyle, Portekiz öyle, İspanya öyle.
İspanya bir yerde öyle, evet. Bu ülkelerin şu anda rekabet güçlerini kaybetmelerine rağmen ellerindeki para hala euro. Eğer kendi Problemlerini, tırnak içinde cezalarını çekmeleri için her ülke gibi fukaralaşmaları lazım. Ne oldu bize 2001'de? Paramızın değeri düştü. Ama burada para birliği olduğu için parasının değerini düşüremiyor.
Değeri düşmüyor.
Şimdi ama bu artık ciddi problem, artık boyutlar ötesi oldu. Dolayısıyla kıta Avrupa'sının sorununu bir an önce çözmesi lazım. Mesela İngiltere'nin sorunu yok. Niye? Kendi sterlinini quantitative easing diye para basmaya yeni bir isim koymuşlar. Amerika'da, İngiltere'de bol bol para basıp bu işin üstesinden gelebiliyorlar. Kendi tahvillerini alabiliyorlar. Avrupa'da durum aynı değil. Büyük bir polarizasyon var kuzey ile güney arasında. Öyle tahmin ediyorum ki artık hani ikili para birimi, kuzey euro, güney euro gibi bir şeylerden söz edilecek güne.
Veya şöyle mi, hani biz hani üyelik için beklerken sonunda Avrupa Birliği Kuzey Avrupa Birliği olarak kalacak.
Şimdi kuzeyde kuvvetli ve 3A derecesini mutlaka korumak zorunda olan ve hala mali birliğini yine ortak tahvil de çıkartmak üzere bir oluşum içerisinde Fransa düştü çünkü Fransa mesela İngiltere'den makroekonomik olarak daha kötü durumda değil.
Fransa'nın A'sı düştü mesela Fransa.
Ama Euro nedeniyle şu anda daha pahalı.